Ben burada rahmetli için isticra yaptım. Biriniz dediniz mi bunun Türkçesine? Burada Bakara'dan ayet okunuyor. Biriniz dediniz mi Türkçesine? O da kendi diliyle halkını selamlamış. Sordunuz mu? Tahammül biraz ya. Sayın Aslan, lütfen yerinize oturun. O ayettir dediniz. Bir ayet daha okuyayım. Dilleriniz de Allah'ın ayetleridir. Çok kalbimden gelen bir duyguyla paylaşmak istiyorum size. Refik Halit Karay'ın eskici hikayesini bilenler bilir. Beyrut'a göçen bir Türk çocuğu orada büyük bir izolasyon içerisinde yaşar. Bir gün evlerine, yanında kaldığı ailenin evine bir ayakkabıcı gelir. Ayakkabıları tamir ederken Türkçe bir şey söyler. Çocuk karşısına geçer. O çiviler ağzına batmaz mı senin? Kunduracılar çiviyi çakarken o çiviler ağzına batmaz mı senin? Her dinlediğimde onurum üzerine söylüyorum, ağlamam gelir. Ben boynumu vursanız bir insanın rüyasını gördüğü, ninnisini dinlediği ana diline burada müdahale etmem haya eder. Birincisi bu. Ayet meselesini ayetle tefsir ettim zaten. Diğerine gelince, diğer anım da şu. Ben bir Kürt dilinde doğmuş bir Türk ana babanın çocuğuyum. Siz diyordunuz ya burada, ne diyor bize, sövüyor mu acaba? İşte Kürt'ün evladı birinci sınıfa başladığında öğretmenin konuştuğundan, sizin Sayın George Aslan'ın konuşmasından ne anladıysanız, siz Kürtçe konuşan diğer vekillerin konuşmasından ne anladıysanız, bir ilkokul çocuğu da okuma evrenine ilk adım attığında sizin anladığınız kadarını anlıyor. Bu izin verin. İzin verin. Bir milletvekilinin de kalbi bu kadar kötü olamaz. İzin verin. Şimdi izin verin Sayın Beştaş. Bir dakika, ben bir sözümü tamamlayayım. Burada küfretme hayasızlığına gerek ki kimse tenezzül etmeye. Bir dili temsil ediyor. Bir milleti temsil ediyor. Niye küfür etsin? Bir selam, Allah'ın selamını da ya saygı göstereceğiz. Eğer o saygı içinizden gelmiyorsa ideal olanı bu, saygı göstermek. Ben dünyanın hiçbir dili, hiçbir inancı beni rahatsız etmez. Eğer o saygı içimizden gelmiyorsa da tahammül edeceğiz. Tahammül edeceğiz. İzin verin. İzin verin arkadaşlar. Şunu söyleyeceğim. Okula birinci sınıftan başlamıştım. Bir sürü eğitim çalıştayı yapıldı. Barış süreci, çözüm süreci boyunca. Bilimsel nitelikli. Kürdün evladını bekleyen eğitim hayatındaki akıbet şu. Konuşurken Türkçeyi doğru düzgün telaffuz edemiyor. Gülmeler, aşağılamalar ve eğitimden uzaklaşma sonucunu doğuruyor. Bu bir. İki, anlayamıyor. Müsaade edin. Müsaade edin. Bakın, sizin burada celallendiğiniz bir meselenin arkasında katman katman ne kadar tarihsel ve sosyal olgular var.
Sonra eğitimden uzaklaşıyor. Sonra okuldan uzaklaşıyor. Şimdi burada bir insanın ana dilinde duyduğu, rüyasını gördüğü, annesinden ninnisini dinlediği dile ben müdahale etmem.
Biz başka bir gezegenden buraya gelmedik. Biz buranın yerleşik halklarıyız. Ben tarihimden bir örnek vereyim. Sümer, Akad, Asur, Babil bu toprakların 12 bin yıllık yerleşik halkıyız. Bu dil başka gezegenden gelmedi. Bu dilleri kabul edeceksiniz. Bu bir zenginliktir Türkiye için. Niye bunu kabul etmiyorsunuz?
Sayın Hatip Türkçesini önceden söyleyerek kendi dilimde de Noel kutlaması yapmak istiyorum dedi. Tamam. Peki bir vekil onu kendisine yakıştırmaz. Bir vekil, buyurun. Elbette bana ait. Ben burada rahmetli için isticra yaptım. Biriniz dediniz mi bunun Türkçesine? Burada Bakara'dan ayet okunuyor. Biriniz dediniz mi Türkçesine? O da kendi diliyle halkını selamlamış. Sordunuz mu? Hiç önemli değil. Dilden bahsediyoruz. Kendi dilinde selamladı. Tahammül biraz ya. Sayın Aslan lütfen yerinize oturun. Sayın Türkan bir saniye arkadaşlar. O ayettir dediniz, bir ayet daha okuyayım. Dilleriniz de Allah'ın ayetleridir. Yani şimdi bir dilden elbette ki söyledi Türkçesini ve ardından da kendi halkına öyle seslendi. Bir dilden bu kadar öyle değil, öyle değil, öyle değil. Buyurun, buyurun.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir alışkanlık haline geldi artık. Bir kısım, yani DEM Partisi'nden Hatip arkadaşlar bir kısmı Türkçe konuşuyor ama bir arada böyle Kürtçe konuşuyor arkadaşlar. Tabii Türkiye Büyük ülkenin resmi dili Türkçe. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin resmi dili de elbette ki Türkçe. Dolayısıyla başka dilde burada konuşma yapmak bir defa anayasaya aykırı. Hani biz iktidar tarafını anayasaya aykırı işler yaptığı zaman, aykırı çiğnediği zaman anayasayı nasıl eleştiriyorsak aynı çelişkiye düşmemek lazım. Anayasaya aykırı bir konuşma yapılmasını bu anlamda biz kesinlikle kesinlikle kabul etmiyoruz. Bir de tabii bunun amacının da ideolojik olduğu da çok ortada. Yani kimseye bir mesaj falan değil. Yani şimdi bizim Türkçe konuştuk da anlamadı da Kürtçe konuşunca mı anlıyor? O da ayrı bir konu. Sayın Başkan, sizin tutumunuzla ilgili olarak da yani burada Kürtçe konuşulmasının ayetle mukayese edilmesi bence doğru bir mukayese olmadı. Yani burada sadece Kur'an'dan değil, İncil'den de birisi kendi diliyle bir pasaj okumuş olsa biz ona karşı herhangi bir itiraz söylemeyiz.
Ama yani o çünkü kutsal kitaptan bir alıntıdır.
Dilden maksat anlamak ve anlaşılmaktır. Her dil saygındır. Dünyada binlerce dil var. Her biri değerli başkanım, değerli milletvekilleri, her bir dil saygındır, muhteremdir. Bunda zaten bir problem yok. Bu konuda her türlü ana dilde konuşma, propaganda yapma, eğitim, öğretimle ilgili her türlü açılımı, büyük sessiz devrimleri cesur ve devrimci lider Recep Tayyip Erdoğan'ın vesilesiyle hep beraber gerçekleştirdik. Bununla beraber resmi dilimiz de Türkçedir. Anayasaya göre Türkçedir. Ve burada hep beraber Türkçe konuşmak durumundayız. Bunun dışında Arapçada, İspanyolca'da, Latince'de, Fransızca'da hangi dilden konuşursanız konuşun, burada herkes bu dilleri bilmek durumunda değil. Ne söylüyor? Bunu anlamak lazım. Birbirimizi anlamak için, anlatabilmek, anlaşabilmek için her birimizi...
Buyurun bitirin. Biraz sessizlik arkadaşlar.
Biraz lütfen bakın, ben usulünce, uhuletle ve suhuletle anlatıyorum meramımızı. Sonuç itibariyle bu konuda hepimizin anlayabilmesi, anlaşabilmemiz için Türkçe konuşmamız lazım gelir. Bu diğer dillerin saygın olmadığını gerektirmez. Kimse bunu ifade etmiyor. Ve Kürtçe dışında Zazaca'da konuşsanız, İspanyolca'da, Arapça'da, İngilizce'de hangi dille konuşursanız konuşun bilip bilmediğimiz orada bir X işareti konuyor. Altına tutanağın deniyor ki niye? Çünkü anayasaya göre burada bütün her şey tutanak altına alınıyor. Tam tutanak. Bilmediğimiz ve anlamadığımız bir dil nasıl tutanağa geçebilir? Benim hakkımda sizin hakkınızda ne söylenmiş nasıl anlayabiliriz? Bir de tercüman mı tutacağız birbirimizle ilgili? Sonuç itibariyle bu konuda oraya bir X işaretiyle sadece Kürtçe için değil, bütün diller için Türkçe dışında başka bir dille konuşuldu. Şerhi
Teşekkür ederim. Buyurun.
Olayın hakikati budur. Bir de şunu söyleyeceğim. Efendim burada Sayın Vekil Süryanice konuşacağını ifade etmişti. Bakın bir şey söyleyeyim. Bütün diller muhteremdir demiştim. Aynı zamanda inançlar da muhteremdir. Bakın iki medeniyetin farkını lütfen istirham ediyorum. Sözde Kürdistan geçiş devletli, Nil'den Fırat'a Büyük İsrail'i gerçekleştirmek için Siyonizm ve emperyalizmin PKK'yı, Asala'yı, Hınçak ve Taşnak örgütünü, DAEŞ'i her birerlerinin nasıl kendi emellerine alet ettiği ortadadır.
Gazze'de camiler ve kiliseler bombalanırken Mor Efrem Süryani Kadim Ortodoks Kilisesi'ni açan AK Parti iktidarıdır arkadaşlar. Ve mimsiz deniyetin, batılı deniyetin ortaya koyduğu tabloyla evet Darul
Teşekkürler. Teşekkürler. 10 dakikayı buldu Sayın Akbaşoğlu. Buyurun. Ama bunu sizin ayarlamanız lazım.
Doğrusu aynı tartışmayı burada yapmaktan rahatsızız. Bunu önce ifade edeyim. Dil meselesine dair dün de burada bir tartışma yaşanmıştı. Neredeyse her gün tartışma yaşanıyor. Birkaç hususu tekrar hatırlatmak istiyorum. Değerli milletvekilleri, bizler hepimiz halk tarafından seçilen vekilleriz ve burası halk iradesinin tecelli ettiği en yüksek organ. Arkanızda da, divanın arkasında da egemenliğin kayıtsız şartsız millete ait olduğu yazıyor. Biz bu ülkede yaşayan herkesin farklılıklarıyla birlikte bir arada yaşamını savunan, diliyle, kültürüyle, her yönüyle toplumsal özelliklerini kaybetmeden barış içinde yaşamını savunan bir parti olarak çok dilliliği hep savunduk ve savunmaya da devam edeceğiz. Biz kendi
Buyurun tamamlayın Sayın Beştaş.
belediyelerimizde 10 yıl, 15 yıl öncesinden çok dilli bir çalışmayı önümüze koyduk. Şimdi açıkçası çoğulculuğu savunan bir parti olarak buradaki gerilim halka şöyle yansıyor. Burası halktan ve kamudan çok daha geri. Buradan dışarıya gerilim fışkırıyor, ırkçılık fışkırıyor, tahammülsüzlük fışkırıyor. Bunu kabul etmiyoruz. Şunu şöyle anlıyoruz. Dün de dedim, inciniyoruz dedim. Ya ana dilimizde üç cümle söylediğimiz için burada böyle hakaretlere varan tartışmalar hakikaten sadece bizi değil, halkı da incitiyor, geriyor ve tepkiye yol açıyor. Biz burada Türkçe konuşmuyoruz demedik hiçbir zaman. Ve baştan beri de bütün konuşmalarımızı Türkçe yapıyoruz zaten. Keşke, keşke bu itiraz edenler de Kürtçeyi öğrenseydi.
Buyurun bitirelim Sayın Beştaş.
Toparlıyorum başkan. Keşke hepimiz birbirimizin dilini bilseydik. 100 yıldır Kürtçenin asimile edilememesinin tepkisidir bu. Ayrıca dışarıda serbest olan Yargıtay'ın, AYM'nin karar verdiği konularda buranın yasak getirmesini zinhar kabul etmeyiz. Sayın kavramını dedim on yıllardır yargı tarafından karar verilmiş. Bu bir suç değil. Ya suç olmayan bir meseleyi mecliste konuşamamak ne demek? Biz giderek geriye doğru saran bir durum içindeyiz. Bu tahammülsüzlüğü açıkçası bütün topluma yönelik olarak görüyoruz. Çünkü biz halk adına buradayız. Birileri buradan bizim üzerimizden ahkam kesmesin. Vallahi bunu da yutmayız, onu da ifade edeyim. Kimseye sataşmamaya özen gösterdim. Bizim duruşumuz çoğulcu bir yaşamdır, çok dilli bir yaşamdır.
Buyurun bitirelim lütfen.
Mecliste iç tüzük değişmediği müddetçe de tabii ki herkes gibi buna uyacağız. Ama meclisin tek Hristiyan ve Süryani vekilinin bir dakika Süryanice konuşmasına da tahammül gösterelim ve uyarılardan, itirazlardan sonra bütün hatiplerimize özellikle lütfen Türkçesinde söyleyin diyoruz. Çünkü bize küfür mü ediliyor bilmiyoruz diyoruz. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ne küfrü? Selamlama yapılıyor, selamlama. Yani buna itirazı ne insani, ne vicdani, ne hukuki olarak kabul etmemiz mümkün değil.
Buyurun Sayın Akbaşoğlu.
Sayın Başkanım teşekkür ederim. Biraz evvel sözlerim yarım kalmıştı. Onu kayda geçirmek isterim. Abdülhamit Han'ın 128 yıl önce bütün vatandaşlarımız için Darülaceze olarak bütün Müslüman, Hristiyan, Yahudi hangi dinden olursa olsun bunların bütün inançlarını yaşayabileceği, ibadetlerini yerine getirebileceği bir yerleşke olarak Darülaczeze'yi nasıl hayata geçirmişse bütün vatandaşlarımız için Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde Gazze'de camiler, kiliseler bombalanırken, yerle yeksan edilirken İstanbul Arnavutköy'de Darülaceze'nin yerleşkesinde bütün vatandaşlarımızın bu ihtiyaçlarını gidebileceği, içinde caminin, kilisenin ve havranın olduğu bir yerleşkeyi insanlarımızın hizmetine açtık. Şunu ifade etmek isterim. Bakınız burada biraz evvel dendi ki Kürtlere ne ulaşım var ne havaalanı var vesaire. Bir net bilgi vereceğim size. 30 Kasım 2020
Sayın Akbaşoğlu, onu bakan cevaplandırır lütfen. Buyurun.
2003-2023 kümülatif yatırım tutarımız 4 trilyon 341 milyar 158 milyon TL olup bu harcamanın yaklaşık 377 milyar lirası Doğu Anadolu, 212 milyar lirası ise Güneydoğu Anadolu bölgesine yapılmıştır. Yatırım tutarlarının oransal dağılımına baktığımızda son 21 yılda yaptığımız yatırımların %9'u Doğu Anadolu bölgemize, %5'in ise Güneydoğu Anadolu bölgemize yapıldığı net bir şekilde ortaya çıkmaktadır. Yani %14'ü sadece buraya yatırım olarak yapılmıştır.
Bu manada biz bütün vatandaşlarımızın batıda ne varsa doğuda da o olacak, kuzeyde ne varsa güneyde de o olacak şeklinde her bir yerleşkeye havalimanlarıyla, barajlarıyla, okullarıyla, üniversiteleriyle, hastaneleriyle hakikaten eser ve hizmet siyasetini bugünlere kadar yaptık. Bundan sonra da yapmaya hep beraber devam edeceğiz diyor. Yüce Meclis saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ederim.